Ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktasıdır ve kenarortayı 2'ye 1 oranında iki parçaya böler. Yani burası iki parça, burası bir parça ise toplam 3 parça yapar. 90'a eşitse şurası 60'tır, burası da 30'dur. 75'i uzatacak olursak karşıya yine bu da kenarortay, buranın yarısı. Burası 75 olursa iki parça burada olduğu için burada onun yarısı olacaktır. Yani 75 bölü 2 olur. AGB dik üçgeninde hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısıdır. Burası 75 bölü 2 olduğuna göre burası da komple 75 olacaktır. 60, 75, burada da 45 olur. 3, 4, 5 üçgeninin genişletilmiş halidir. 60 4'ün 15 katı, 75 5'in 15 katı. Burada da 3'ün 15 katı olacaktır. Demek ki burası 45'tir. BG 45 olduğunda yine kenar ortay olması gerekir. Burası da bunun yarısı olduğu için 45 bölü 2 olacak. Topladığımızda BE uzunluğu 135 bölü 2 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.